Bugünkü konumuz akciğerler. Dünyada bilinen en kuvvetli zehirler arasında belki de ilk beşe giren zehir karbondioksittir. Karbondioksit bir canlı mı mikroorganizmayı veya bir organizmayı çok kısa bir sürede ölüme götürebilir. Ne kadar enteresan bir durum var ki vücudumuzun her bir hücresi, en küçük, en uzaktaki hücresi bile her an, her dakika karbondioksit üretmektedir. Yani kendimizi zehirleyecek kadar kuvvetli olan karbondioksit kendimiz tarafından üretilmektedir. İşte bu atık bir çöp ürünü olan karbondioksit mutlaka vücuttan en hızlı ve efektif şekilde uzaklaştırılmalıdır. Karbondioksit vücutta biriktiği zaman vücutta geri dönüşsüz tahribatlara sebep olabilmektedir. İşte bizi hayatta tutmak için en önemli görevi gören karbondioksit süzmesi, karbondioksit filtrasyonunu yapan akciğerlerimizdir. Akciğerlerimiz diğer organların tersine negatif basınca sahip bir organdır. Göğüs kafesimizin içerisinde sanki gerdirilmiş ve askıya asılmış bir haldedir. Diyaframın hareketiyle de aşağı yukarı hareket ederek hacim değişiklikleri de karbondioksitin dışarı çıkması ve oksijenin içeriye girmesini sağlar. Karbondioksitin vücudumuzdaki rengi mavidir. Nerede mavi renk görürseniz orada karbondioksit birikmiş demektir. Örneğin dizimizi bir yere çarptığımızda dizimizin morardığını görüyoruz. Oradaki kılcal yapılar bozulduğu için travmaya bağlı olarak vücuttaki hücrelerin her an ürettiği bu karbondioksit oradan tahliye edilemez, orada birikir ve morarma yapar. Birkaç gün sonra kılcal damarlar tekrar oluştuğunda bu sefer oradaki karbondioksit dışarı gönderilebilir, akciğerlere sevk edilebilir ve bu sefer de e, oradaki morartı gider. Mesela çocukların, kansızlık yaşayan çocukların gözlerinin içine bakarlar. Köpeklerin gözlerinin içine bakarız, diş etlerine bakarız. O zaman anlarız ki bu insanda veya hayvanda karbondioksit birikmesi oluyor. Vücut karbondioksiti dışarı atamıyor. Köpekler için karbondioksit çok önemlidir çünkü onların metabolizması çok değişken ve hızlıdır. O yüzden bu tarz canlılarda karbondioksiti takip etmek gerekir. Burada size bir bulmaca sormak istiyorum. Bir insan boğuldu ve akciğer solunumu durduğu için vücudunda karbondioksit birikmeye devam ediyor. Dışarı atılamıyor çünkü oksijen e, solunum faaliyeti durduğu için. Siz bu insana suni teneffüs yapıyorsunuz. Suni teneffüs yaptığınız sırada içinize oksijen çekiyorsunuz ve karbondioksit geri veriyorsunuz. Verdiğiniz karbondioksit suni teneffüs sırasında karşıdaki insana verdiğiniz karbondioksit. Karbondioksit zehirlenmesinden ölmek üzere olan bir insana karbondioksit veriyorsunuz ve bu insan aksine hayata dönüyor. Videoyu durdurup bu sorunun cevabını düşünmeye devam edebilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Memeli canlıların vücudunda, vücudun her yerinde sadece oksijen seviyesini, karbondioksit seviyesini ölçen sensörler vardır. Bu sensörler direkt beyne bu konuyu haberdar ederler. Karbondioksit miktarı yükseldiği zaman bu sensörler beyne durumun çok tehlikeli olduğunu söyler Ve beyin de kesin bir talimatla bir elektroşok dalgasıyla akciğerlerin çalışmasını sağlar. Siz aslında akciğerlerin çalışmasını değil, sensörlerin aktive etmesini sağlıyorsunuz. İşte köpeklerde de akciğerlerle ilgili sorunlar çok olmaktadır. Bunun sebebi insanın ortalama bir metre yetmiş santimden nefes alması, fakat köpeklerin ortalama kırk santimden nefes alması. Havada asılı kalan tozlar, zehirli gazlar, ağır gazlar hepsi ağır oldukları için aşağıya çökerler. İnsanlar da ne kadar fresh bir hava var diye düşünürken aslında aşağıda daha kötü bir hava, daha tozlu, daha kirli bir havaya maruz kaldıkları görülür. O yüzden köpeklerin e, nefes aldıkları yerlere dikkat etmek gerekir. Hele French Bulldog gibi brachiocephalic bir ırksa onun zaten anatomik olarak kusurları olduğu için ona çok daha fazla dikkat etmek gerekecektir. Akciğerlerimiz vücudumuzda karbondioksit ve oksijen dengesini sağlayan, vücudun metabolizma kalitesini sağlayan organlardan birisidir. Bir boşaltım organıdır. Hayatta kalmamızı sağlayan bir organdır ve pleura zarında çok ince delikleri olan bir organ olması hasebiyle madde alışverişine çok yatkın bir organdır. Biz köpeklerde zehirlenmeye çok yatkın olan bu organı akciğerlerdeki bazı hastalıkları gidermek için bu inhalasyon dediğimiz ağza sıkılan ilaçları kullanmak için orayı kullanırız. Buradaki özellik şudur. Aynı bir ilacı enjekte etmiş gibi akciğerlerden kana karıştırma şansınız vardır. Bu zehirlenmeye de sebep olan bir mekanizma olsa da ilaç vermek için de bir mekanizmadır. O yüzden akciğerleri bu şekilde korumaya çalışıyoruz. Özellikle görev köpeklerinde, özellikle asayiş olaylarında dışarıdan aldığı darbelerden etkilenebilir. Ama bunun içinde göğüs kafesi dediğimiz mükemmel bir yapının içinde kendisini sakladığı için orada da çok büyük bir darbe almadığı takdirde gene böyle bir travmayla karşı karşıya kalmayacaktır. Akciğerlerden zaman zaman mukus gibi, hatta kanlı mukus gibi ifrazatlar çıkabilir. Bunların hepsinin değerlendirilmesi gerekir. Akciğerin dostu taze havadır. Akciğerin düşmanı kalitesi düşük havadır.